Esselamu aleyküm kıymetli gönül dostları, kalbi zikirle meşgul olan ve sessizliğin hikmetini anlayan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, konuşmamın çokluğundan kaçınmış, dilini nefsani sözlerden korumuş bir kulun manevi sırrıdır. Bu, Hakk'ın kelamının ancak samimi bir kalpten ve temizlenmiş bir dilden çıkabileceğini ve ilahi ilmin kapısının en umulmadık anda nasıl açılabileceğini gösteren derin hikmetli bir derstir. Kıssa, bize sözün değerinin çokluğunda değil, içindeki samimiyet ve zikrin derinliğinde olduğunu en çarpıcı şekilde anlatır. Bir yanda dünya kelamından uzak sessizlik, öte yanda ise ilahi kelamın kalbe açtığı sonsuz ilim deryası. Unutmayın sevgili dostlar, çok konuşmak, sözün bereketini götürür. Bazen bütün bir ömür boyu konuşmakla anlatılamayan, samimi bir nefesle söylenen tek bir kelimeyle halledilebilir. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, bizi dilimizi boş sözden korumaya, kalbimizi zikirle doldurmaya, sorumluluğumuzu samimiyetle yerine getirmeye ve hidayeti Allah'ın dilemesiyle her anda beklemeye sevk etsin İnşallah. Eğer bu dersin, zikrin ve samimiyetin kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira sözün azı, hikmetin çoğudur. O yüzden arkanıza yaslanın ve Dilsiz Çoban ile Sır Nida'nın kıssasına, kalbinizi açarak kulak verin. Vaktiyle, uzak bir dağ başında, hiç konuşmayan bir çoban yaşarmış. Adı Beka imiş. Ama yörenin halkı ona dilsiz derlermiş. Beka, dünyaya ait hiçbir kelam etmezdi. Selamlaşmaya, yemek istemeye, hava durumunu konuşmaya ihtiyaç duymazdı. Bununla birlikte hiçbir şekilde sağır ya da dilsiz değildi. Sadece sessizliği tercih etmişti. Beka'nın kalbi ise hiç susmazdı. Bütün bir günü, sürüsünü güderken, dağların sessizliğinde Allah'ı zikretmekle geçirirdi. Ona göre, dil, ya zikir için kullanılmalı ya da susmalıydı. Beka'nın sürüsü, bölgenin en iyi sürüsüydü. Çünkü çoban, her bir kuzuyu, her bir koyunu kendisine emanet edilmiş bir can olarak görürdü. Ne bir hayvanı eksik olur, ne de bir hakkı ihlal edilirdi. Çevredeki alimler ve dervişler, Beka'nın sessizliğinin ve ibadetinin manevi bir yükseliş olduğunu anlarlardı.
ama yine de onunla konuşmaya cesaret edemezlerdi. O, sanki dünyadan elini çekmiş, nefsini büyük bir imtihanla terbiye ediyordu. Bir gün, hava aniden karardı ve şiddetli bir fırtına başladı. Beka, sürüyü hızla güvenli bir yere toplamaya çalışıyordu. Rüzgarın ve yağmurun şiddeti o kadar fazlaydı ki, hayvanlar korkuyla birbirine sokuluyordu. Tam sürünün sayımını yaparken, Beka, kalbi hızla çarparak bir şeyin eksik olduğunu fark etti. Sürüden, küçücük, yeni doğmuş bir kuzu ayrılmıştı. Kuzu, korkuyla dağlık arazinin kayalık bir yamaçına doğru koşmuştu. Beka'nın içini büyük bir sorumluluk ve merhamet kapladı. O küçük canın, vahşi hayvanlara yem olma ya da uçurumdan düşme riski vardı. Beka, bir an bile tereddüt etmeden, sürüyü güvenli bir yere bıraktı ve kuzunun peşinden koşmaya başladı. Koşarken, ağzını sadece zikir için açan Beka, o ana kadar hiçbir dünya kelamını sarf etmemişti. Ancak o kuzuya yetişemiyordu ve kuzu, gözden kaybolmak üzereydi. Tam kuzunun uçurumun kenarına geldiği o son anda, Beka'nın kalbi parçalandı. Bu canın kaybolması, onun için büyük bir emanete ihanet olacaktı. Bütün birikmiş zikri, bütün samimiyeti, bütün merhameti, tek bir nefesle dışarı fışkırdı. Beka'nın ağzından, dağların yankılandığı kadar güçlü ama en derin samimiyetle söylenmiş tek bir nida çıktı. Dur. Hayır. O kelime sadece dur değildi. O nida, bütün bir ömür boyu sükûtla biriktirilmiş zikrin özetiydi. O ses, o kadar saf ve güçlüydü ki, yalnızca kuzu değil, bütün doğa durdu. Rüzgar dindi, yağmur azaldı. Kuzu, sanki ilahi bir emir almış gibi, uçurumun hemen kenarında dondu kaldı. Beka, kuzuyu yakaladı, göğsüne bastırdı ve usulca geri döndü. Ey kıymetli gönül dostları! Samimiyetle atılan tek bir kelime, bütün bir ömrün konuşmasından daha etkilidir. Beka'nın sessizliği, dilini zikir için hazırlamıştı. O tek nida, nefsinin arzusuyla değil, emanete olan sorumluluğu ve ilahi aşkla çıkmıştı. Eğer biz de zikrin ve samimiyetin sırrına ermek istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira en güçlü ses, kalbin sessizliğinden yükselen sestir. Ancak olay burada bitmedi. Beka, sürüye döndüğünde artık eski Beka değildi. Ağzından çıkan o tek samimi kelamla, sanki içindeki ilahi bilgi kilidi açılmıştı.
Dili artık nefsani sözlere kapanmış ama hikmetli ve kutsal sözlere açılmıştı. Beka'nın ağzından çıkan o tek samimi nida, sadece kuzuyu durdurmakla kalmadı. Aynı zamanda ona ilahi ilmin kapısını açtı. O günden sonra Beka'nın kalbine doğrudan ilahi bir kaynaktan bilgiler akmaya başladı. Ledünİlmi. Çoban Beka artık konuşuyordu. Ama sadece hikmetli ve gerekli olduğunda konuşuyordu. Sözleri, bütün alimlerin yazdığı eserlerden daha derin, daha aydınlatıcıydı. Konuştuğunda, kainatın sırlarını, ruhun yolculuğunu, hayatın en karmaşık sorunlarının çözümünü anlatıyordu. Yörenin alimleri ve dervişleri, bu mucizevi değişime hayran kaldılar. Sessiz çobanın bir anda bölgenin en büyük bilgesi olması, onlar için büyük bir ibret oldu. Ona geldiler ve bu ilmi nereden öğrendiğini sordular. Beka, sakin ve huzurlu bir sesle o meşhur cevabı verdi. Ey alimler! Ben bu ilmi medreselerde ve kitaplarda öğrenmedim. Benim kalbimi ilahi bilgiye açan anahtar, bütün bir ömür boyu sustuğum dilimi, emanet ettiğim bir canı kurtarmak için samimiyetle açtığım o tek nidaydı. Benim bütün zikrim, bütün sadakatim, o kuzunun peşindeki merhametli koşuşumda gizliydi. Allah, o samimiyetle çıkan tek kelimeye, bütün kainatın bilgisini sığdırdı. Beka, artık büyük bir alim olarak tanınıyordu. Ama yine de tevazu büyüktü. İnsanlara, dilin boş sözle kirlenmemesini, kalbin sürekli zikirle meşgul olmasını ve her görevin, en küçüğü bile olsa, samimiyetle yerine getirilmesi gerektiğini öğütlüyordu. O tek nida, onun için sadece bir hidayet kapısı değil, aynı zamanda zikrin ve samimiyetin tek bir anda bile bütün hayatı nasıl değiştirebileceğinin en büyük kanıtıydı. Sevgili gönül dostları, bu kıssa bize zikrin gücünü, samimiyetin değerini ve ilahi ilmin kaynağını öğretir. Zikrin mahiyeti. Zikir, sadece dille söylenmekten ibaret değildir. O, bütün bir ömür boyu kalbin sessizlikle biriktirdiği samimiyetin ve imanın özüdür. Beka'nın sessizliği, zikrini kalpte yoğunlaştırmıştı. Samimiyetin anahtarı, ilahi bilgi ve hidayet, en çok ihtiyaç duyulan anda ve en samimi davranışla gelir. Beka'nın tek nidası, kendisi için değil, kendisine emanet edilen bir can içindi.
yani sorumluluk ve merhametle doluydu. Bu samimiyet, bütün ilimlerin kapısını açtı. Hidayetin kaynağı, Allah, ilmi ve hidayeti, saraylarda veya kitap yığınlarında değil, bazen en tevazu içindeki kulun en samimi anında bahşeder. Bu ders, bizim için de bir pusula olmalıdır. Dışarıdaki gürültüyü kes, kalbinin zikrine kulak ver ve samimi ol. Unutmayalım ki, dilimizi boş sözlerden koruduğumuz an, kalbimiz ilahi sırları öğrenmeye başlar. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden samimiyet, merhamet ve ilahi zikir hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.